MyMobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Galaxy A on altıyı sizler için inceliyoruz. Uygun fiyatı, yakışıklı görüntüsü, I P elli dört suya toza karşı dayanıklı ve iyi bir ekranı bulunan bu akıllı telefon aslında Samsung'un giriş seviyesi bir telefonu. Çok şey beklemeyen çocuklarınıza, annelerinize, babalarınıza, dedelerinize, ninelerinize, büyüklerinize alabileceğiniz ya da sizin ikinci telefon olarak kullanabileceğiniz bir akıllı telefon. Özellikle Galaxy A on beşe göre ön plana çıkan bazı özellikleri var. Daha büyük ve daha güzel bir ekranı bulunuyor. Uzun süreli güncelleme desteği var bunda. Bu söz verilmiş durumda. I P elli dört sertifikası var. Bu özellikleriyle A on beşten ayrılıyor. Sizin için bunlar önemli kriterlerse tabii ki de A on beş yerine A on altıyı tercih edebilirsiniz. Aralarında zaten çok cüzi bir fiyat farkı da bulunuyor. Galaxy A on altı Samsung'un giriş seviyesi telefonu dedik. Fiyatıyla ön plana çıkıyor. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya bulabileceğiniz, bazı sitelerde daha da uygun fiyatlara bulabileceğiniz bir akıllı telefon kendileri ki videonun açıklamalar bölümüne bununla alakalı linkler de eklemiş olacağım. Ürünün detaylarına geçmeden önce videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Cihazın ön tarafına baktığımızda U biçiminde bir çentikli kamerası bulunuyor. Kalın sayılmayan ince çerçeveleri var. Büyük de bir ekranı bulunuyor. İncecik bir cihaz arkadaşlar. Elinize aldığınızda gerçekten tatlı bir tasarımının, hoş bir tasarımın olduğunu görüyorsunuz. yedi virgül dokuz milimlik bir kalınlığı, ayrıca iki yüz gramlıkta bir ağırlığı bulunuyor. Elde taşırken, kullanırken kesinlikle rahatsız etmiyor. Alttan üstten köşelere baktığımızda yuvarlatılmış bir köşeye sahip. Dolayısıyla kullanım açısından daha rahat ettiriyor bizlere. Hem yanda hem arkada plastik malzemeler kullanılmış. Herhangi bir metal malzeme bulunmuyor ki bu fiyat segmentinde zaten bunu çok fazla beklemiyoruz. Plastik malzeme kullanılmış ama elimize aldığımızda dandik, kötü bir hissiyat da kesinlikle vermiyor. Tatlı bir görüntüsü bulunuyor arkadaşlar. Elimdeki bunun yeşil rengi, ayrıca bunun bir gri, bir de siyah rengi de bulunuyor arkadaşlar. Arka tarafa baktığımızda kameralarımız bulunuyor. üç adet kameramız. Hemen yan tarafta da flaşımız bulunuyor. Kameraların bir çıkıntısı var. Dolayısıyla bunu masada kullanacaksanız bu çıkıntıyı biraz hissedebilirsiniz. Kılıf kullanmak faydalı olacaktır arkadaşlar. Kamera çerçeveleri çizilmemesi için burası önemli. Parmak izi okuyucumuz bulunuyor. Ekrandan parmak izi okuyucu değil bu arkadaşlar. Yan tarafta power butonuna yerleştirilmiş bir parmak izi okuyucumuz var.
Yine bu fiyat segmentinde kabul edilebilir, hatta hızlı sayılabilecek bir okumaya da sahip. Alt tarafta tek hoparlörümüz bulunuyor. Dolayısıyla bu mono bir hoparlöre sahip bir telefon, stereo hoparlör bulunmuyor. Kulaklık jackı bulunmuyor. Genellikle bu tarz giriş seviyesi, orta seviye telefonlarda biz üç buçuk milimetrelik kulaklık jackını görürken bu telefonda göremiyoruz arkadaşlar. Hantal bir büyüklüğü yok bence. Modern bir tasarıma da sahip. Yani tasarım konusunda kimsenin şikayet edebileceği bir telefon değil bu telefon. Ekran kısmına geldiğimizde altı virgül yedi inçlik Full H D Plus AMOLED bir ekranı bulunuyor. Yine bu fiyat segmentinde giriş seviyesi telefonlarda AMOLED ekran görmek gerçekten insanı mutlu ediyor. Güzel bir ekranının olduğunu söyleyebilirim. H D değil, dikkatinizi çekerim. Başka markalarda giriş seviyesi telefonlarda çoğu zaman H D bir çözünürlük görürken burada Full H D Plus bir çözünürlükte görüyoruz arkadaşlar. Ekranı beni gerçekten mutlu etti. doksan hertz'lik bir tazeleme hızımız var. Yine giriş seviyesi için kabul edilebilir ama bazı markalarda da yine yüz yirmi hertz'leri görmüyor değiliz. sekiz yüz nitlik bir parlaklığımız bulunuyor ki bu da yine günlük kullanım koşullarında yeterli sayılabilecek bir parlaklık. Güneş altında da çok zorlanmadan kullanabilirsiniz. Tabii ki şu anda amiral gemisi telefonlar iki bin nitlere kadar dayanmışken bu da onların neredeyse yarısından bir tık daha az olacaktır ama kesinlikle kullanılabilir bir performans da sunuyor. Ayrıca ekranımızda H D R desteğimiz de bulunmuyor. Bunu da belirtmek isterim. Kamera kısmına geldiğimizde şöyle arkayı açalım. üç tane kameramız bulunuyor arkadaşlar. En başta ana kameramızdan başlayalım. elli megapiksellik ana kameramız bulunuyor. f bir virgül sekiz diyafram açıklığına sahip. beş megapiksellik ultra geniş açılı kameramız bulunuyor. Bu da f iki virgül iki diyafram genişliğine sahip. Bu diyafram genişliği ne kadar artıyorsa ışığı daha az alıyor demektir arkadaşlar. Küçük kalırsa ışığı daha fazla alacaktır. Dolayısıyla ana kameramız düşük ışıkta daha iyi performans sergilerken geniş açımız, makro açılı kameramız daha düşük, daha kötü performans sergiliyor. iki megapiksellik olsa da olur, olmasa da olur makro kameramız bulunuyor. Bu da f iki virgül dört diyafram genişliğine sahip. Ön tarafa baktığımızda U çentik bir kamera bölümümüz bulunuyor ve ön tarafta on üç megapiksellik bir kamera var. Bu da f iki sıfır diyafram genişliğine sahip. Ön kamera fena olmayan, düşük ışıklarda grenlenmelere sahip bir kamera. Zaten amiral gemisi telefonlarda bile ön kamera beni tatmin etmiyorken bunun ön kamerası tabii ki de çok fazla tatmin etmeyecektir ama yine günlük kullanımlarda işimize yarayacaktır. Özellikle yeterli ışığı görürsek bir sorun yaşamayacaksınız arkadaşlar. Bu arada kameralarımızda O I S desteği bulunmuyor. Video çekimlerinde ufak tefek sarsıntılar görebilirsiniz. Video performansımızda bin seksen yani Full H D otuz F P S'te videolar çekiyor. Ağır çekimlerde ise yüz yirmi F P S H D'de veriyor bizlere arkadaşlar. Yani bu kameranın, bu telefonun dört K'lık bir çekimi bulunmuyor.
Galaxy A on altının e, ön kamerasıyla çekim yapıyorum. Full H D otuz F P S'te şu anda çekim yapıyor. Sesimi de telefonun mikrofonundan duyuyorsunuz. Ortam sesi böyle. Arkamda ışık yok aslında. Işık biraz daha bu taraftan geliyor. Galaxy A on altının arka kamerasıyla Full H D otuz F P S'te video çekiyorum. Normal yürüyorum. Biraz da kamerayı özellikle sallamaya çalışıyorum. Normal yürürseniz kamera böyle bir performans da verecektir. Bu telefonda O I S desteği bulunmuyor. Dolayısıyla video çekimlerinde sarsıntıyı hissedebilirsiniz. Şu anda arka kamerada iki x yakınlaştırma uyguladım. iki x yakınlaştırma yaptığımızda da böyle bir video kaydı gerçekleşiyor. Yürüyorum hala ve normal e, sarsılmaması için pek de çaba göstermiyorum açıkçası. Arka kamerada yürümüyorum şu anda. Sabit görüntüler çekmeye çalışıyorum. bin seksen p otuz F P S'te video çekiyorum ki daha fazlası yok zaten. Şu anda bir iki x yakınlaştırma uyguladım. Telefonu oynatmadığınızda çok iyi bir performans, güzel bir performans sergiliyor. İyi de bir ışık var aslında. Renkler, renk geçişleri vesaire gayet güzel. Kısaca ek özelliklerinden bahsedeyim. I P elli dört suya toza karşı dayanıklılığımız bulunuyor. Bu şu demek oluyor arkadaşlar. beş dakika boyunca dakikada on litre tatlı su püskürtmüşler, ekranda bir sorun yaşanmamış. Yani bu da şu oluyor. Havuzda, denizde bu cihazı kullanmıyorsunuz. Yağmur altında sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Yağmurdan pek etkilenmeyecektir arkadaşlar. Bu cihazın ön plana çıkan diğer bir özelliği, Samsung bu cihaz için altı büyük Android güncelleme sözünü veriyor arkadaşlar. Bir önceki modelde yani Galaxy A on beşte bu dört büyük güncellemeydi arkadaşlar. Tabi altı büyük güncelleme aldıktan sonra bu cihaz ne kadar kullanılabilir olur onu bilemem. Ama bunun bundan altı yıl sonra bile bu cihaz güncelliğini koruyacak. Çift sim desteğimiz bulunuyor. İkinci simimize ayrıca simden feragat edip hafıza kartı da takabiliyoruz. bir buçuk terabaytlık microSD hafıza kartı desteğimiz de bulunuyor. Bu cihazda ayrıca N F C desteği de bulunuyor arkadaşlar. Pil kısmına geldiğimizde pili beni en çok mutlu eden özelliklerden biri. Yani bu cihazın birinci olarak ekranı beni mutlu etti. İkinci olarak pili, üçüncü olarak da tasarımı mutlu etti. beş bin miliamperlik bir pil bulunuyor arkadaşlar. Samsung'un süper hızlı şarjı yani yirmi beş wattlık şarj desteğimiz bulunuyor. Toplamda yetmiş dokuz dakikada bu cihazı sıfırdan yüze şarj edebiliyorsunuz. Çok kötü değerler değil. Daha hızlı olabilirdi ama Samsung zaten Amiral gemisi telefonlarında bile çok yüksek değerler vermiyor ki S yirmi dört Ultra'da kırk beş wattlık hızlı şarj desteği bulunuyor. Bunda yirmi beş watt olması yine kabul edilebilir. Kesinlikle yavaş değil arkadaşlar. Yaklaşık on beş saatlik bir ekran açıklığı bizlere sunuyor. Direkt video izlerseniz on yedi saat, direkt sadece oyun oynarsanız da on bir saatlik bir kullanım sunuyor. E, bu fiyat segmentinde özellikle en iyi pil performansı sergileyen cihazlardan biri olabilir arkadaşlar. Neredeyse iki güne kadar şarj etmeden kullanabiliyorsunuz. Şimdi biraz da sisteminden ve performansından bahsedelim. Ara sıra gecikmeler var bu cihazda, yani takılma olmuyor diyemem. Bu cihazı kullanırken ara ara özellikle kilit ekrandan ana ekrana, yani cihazı açtığınız zaman başlarda bir takılmalar görebilirsiniz arkadaşlar. Yine uygulamaların açılış hızları da gözle görülür bir şekilde uzun olabiliyor. Tabii ki de bu giriş seviyesi bir cihaz olduğu için yine kabul edilebilir. dört gigabayt bir RAM'imiz var ki bu da Android işletim sistemi için minimum gereksinimlerden biri. Yani şu anda hali hazırda herhangi bir cihaz için Android dört gigabayttan daha az RAM tavsiye etmiyor. Dolayısıyla imkanınız varsa daha yüksek RAM'li versiyonlarını alabilirsiniz. Onlar da bulunuyor arkadaşlar. Şu an elimdeki dört gigabaytlık versiyonu. yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili hafızamız var ki yeterli diyebileceğimiz bir hafıza. Ayrıca bir buçuk terabayta kadar da yükseltebiliyoruz micro S D desteğiyle. Android on dört ile geliyor. Güncel diyebileceğimiz bir cihaz. Şu an S yirmi dört Ultra telefonumda One U I yedi ve Android on beş yüklü. Tabii ki bu, bu telefona beta olarak gelen bir sistem. Dolayısıyla bu telefonda en güncel sürümü görüyorsunuz. Android on dört şu anda halihazırda en güncel sürüm. Ayrıca One U I altı nokta biri de bu cihazda görüyoruz. Bu da Samsung'un sisteminin en güncel versiyonu arkadaşlar. Ayrıca bu cihaz tabii altı nokta bir kullanıyor. One U I altı nokta bir kullanıyor. Galaxy A I var mı? Yani yapay zeka var mı derseniz bu cihazda yapay zeka bulunmuyor. Genel anlamda bütçe dostu cihazlardan ne bekliyorsanız bu cihazda sizlere fazlasıyla onu verecektir arkadaşlar. Kısaca eksi ve artılarından bahsedelim, toparlayalım ve videomuzu bitirelim. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğen butonuna basmayı, ayrıca destek olmak için bizlere abone olmayı unutmayın. Neyse, eksilerine gelelim. Eksilerimiz yapay zeka bulunmuyor. Always on display AMOLED ekran kullanılmasına rağmen bulunmuyor. Yani her zaman açık ekranımız yok. O I S desteği bulunmuyor. Stereo hoparlörümüz yok. dört K video desteği bulunmuyor. Ekranda H D R yine bulunmuyor. yüz yirmi hertz isterdik açıkçası. üç buçuk milimetrelik jack girişimiz yok ve RAM'imiz biraz düşük kalıyor arkadaşlar. Ha tabi bu söylediğim şeyler de eklenirse zaten giriş seviyesi bir cihaz olmuyor ve fiyatı da on bin lira, dokuz bin liralarda bulunmuyor. Çarpı iki olabilir eğer bu istediklerimiz de olsaydı, belki daha fazla da olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla fiyatına göre bunların olmaması çok normal. Artılarına gelelim. altı yıl güncelleme desteği sözü var. Bu mükemmel. Çok iyi bir şey arkadaşlar. I P elli dört sertifikası var. Suya toza karşı dayanıklılığı var ki bu sertifikalar, bu dayanıklılıklar genellikle giriş seviyesi cihazlarda görmediğimiz şeyler. Bu çok artı bir şey arkadaşlar. Ee, az güç tüketimi var, yani iyi bir pil yönetimi var. Bu da çok iyi. Pili gerçekten çok iyi. Tasarım konusunda benden artı not aldı. Fiyat konusunda yine artı olarak sayabileceğim bir durum. Ekranımız kesinlikle çok güzel. Bu tarz giriş seviyesi cihazlarda göremeyeceğimiz ekranlar. Parmak izi okuyucumuz var ve hafıza kartı desteğimizin de bulunması benim için artı olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Evet, Galaxy A on altıyı bu videoda sizler için anlattım. Ürünle alakalı sormak istediğiniz şeyler varsa videonun yorumlar bölümünde buluşalım arkadaşlar. Orada mutlaka cevap vermeye çalışırım. Videoyu beğendiyseniz, video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.